Balık ve yükselen balıklar. Arkadaşlar merhaba. Şimdi ayın 24'üne kadar gündeminizde bilinçaltı konularınız var. Yani şöyle olur, bilinçaltınızı şifalandırmak isteyebilirsiniz. Bilinçaltı ile alakalı gündemler olabilir. Arınmalar yapmak isteyebilirsiniz. Psikolog, psikiyatrist ya da bir astrologdan danışmanlık alabilirsiniz. Jazz gibi arınmaların çalıştığı yöntemlerde kullanmanızı tavsiye ediyorum şu zamanda. Çünkü Merkür de 5 Ekim'den sonra Terazi burcuna geçiyor ve sizin bilinçaltı konularınızı hareketlendirecek. Aynı şekilde ortaklı kazançlarınız, eşinizden gelen paralar, nafaka, kredi, vergi gibi gündemleriniz olabilir. Yeni işlere, anlaşmalara imzalar atabilirsiniz. Yeni yeni kazanç kapıları edinebilirsiniz. Yeni yeni ortaklıklar edinebilirsiniz. 9 Ekim'de Venüs Başak Burcu'na geçecek ve sizin aile hayatınızla, eşinizle olan ilişkilerinizi düzenleyecek, oraya biraz mutluluk getirir, oraya biraz coşku getirecektir. 12 Ekim'de Mars Akrep Burcu'na geçiyor ve sizin yurt dışı konularıyla alakalı gündemleriniz varsa buraları hareketlendirecek. Yüksek öğrenime başlayabilirsiniz. Bir mahkemeniz varsa bununla alakalı sonuçlar edinebilirsiniz. Ya da yurt dışına gitmek, orada bir iş kurmak, orayla alakalı bağlantılı bir şeyler yapmak istiyorsanız bunların hepsi için çok güzel bir zaman Mars'ın Akrep'te olması. Ayın 24'ünden sonra gündeminizde yurt dışı konularınız var. Yurt dışına gitmek isteyebilirsiniz, iş kurmak, oradaki akrabalarınızla görüşmek isteyebilirsiniz. Ya da oralarla ilgili hani yatırım yapmak olabilir. Mahkemeleriniz gündeminize gelebilir. Ayın 14'ü ve 28'i bizim için çok kıymetli tutulmalar var ve tutulmaların etkileri kadersel olduğu için hani 14'ündeki yeni ayla olan güneş tutulması ve 28'inde dolunayla olan ay tutulması için ayrı videolar çektim. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Sevgiyle kalın.